Arka arkaya devletler İsrail'e işte desteğini açıkladı. Senin yanındayız dediler ki ortada bir, bir şey de yok yani İsrail öncekileri hiç söylemiyoruz. Bu son süreçte mahvetti ya Gazze'yi. Hayat hakkı zaten yıllardır vermiyor. Bu son süreçte de ne yapıyor biliyor musunuz? İnsanların evlerini gasp ediyor. Zalim oğlu zalimler. İnsanları, aileleri çıkarttırıyor evlerden, bura bizim diyor. Kendi getirdiği yerleşimcileri oraya yerleştirmek için insanların evlerini, baklarını, arazilerini ellerinden alıyor. Yani dayanılacak gibi değil. Şimdi İsrail'in bu yaptıklarını bilmezsek, sadece bazı şeyleri yüzeysel değerlendirirsek haksızlık yapmış oluruz. Yıllardır zaten bin dokuz yüz kırk sekizden beri bir terör şebekesi musallat olmuş bu coğrafyaya, yapmadığı zulüm, dökmediği kan, işgal etmediği coğrafya ev bırakmadı. Onları zaten biliyoruz. Neyse, bu süreçte bu kadar zulüm var. Bir tanesi dedi mi ki biz Filistin halkının yanındayız? Demedi. Tamam, onlar da açıkladı. Amerika'sı da yaptı, ötekisi de yaptı, birisi Amerika'sı da yaptı. Rusya sadece siyaseten itidal çağrısında bulundu. Ukrayna, gördünüz o şahsı, o bile İsrail'e destek açıklaması yaptı. altmış tane halkı Müslüman olan ülke var. Tek bir açıklama duydunuz mu? Ulan yıkılasınız be, yıkılasınız. Saraylarınız yıkılsın sizin belki. O petrol kuyuları sizi boğsun inşallah. Hiç mi vicdan yok sizde ya? Hiç mi vicdan yok? Ne Suudi Arabistan'ından, ne Ürdün'ünden, ne Bahreyn'inden, ne İmarat'ından, ne Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir tane ses yok. Nasıl bir vicdan taşıyorsunuz siz ya? İktidarlarınıza en ufak bir dil uzatılsa yeryüzünü yıkacak kadar öfke gözlerinizi kaplıyor. Ya hiç mi vicdanınız yok ya? Sadece oradaki Müslümanları onure etmek için ya. Oradaki Müslümanlara moral vermek için. altmış tane halkı Müslüman olan ülke var. Siz de deyin ki biz mazlum Filistin halkının yanındayız. Size kimse demiyor ki gidin savaşa. O yüreğin sizde olmadığını zaten biliyoruz. Kimsenin onda öyle bir talepte bulunduğu da yok. Öyle bir beklentisi de yok. Allah zaten size nasip etmeyecek. Sizin gibi zalimlere Kudüs'ün fethini nasip eder mi? Allah kime nasip edeceğini göreceğiz biz. Allah ancak bu işi sadece ve sadece Allah'ın rızası için isteyenlere nasip edecek. Selahaddin'e nasip ettiği gibi, Ebu Ubeyde İbni Cerrah'a nasip ettiği gibi. Size nasip etmeyecek zaten, biz onu çok iyi biliyoruz. Ama hiç değilse böyle bir şeyi bile söyleyip, madem Almanya'sı, Amerika'sı, Fransa'sı bunu söyledi, biz de bunu söyleyelim diye Bu noktada bir adım atsanız onu bile yapamadınız. Veil olsun size, yazıklar olsun size. Vallahi biz ellerimizi açıp dua ettiğimizde Allah'ım Filistin'e yardım et dediğimizde bir dua daha eklemeliyiz. Allah'ım başımıza kene gibi musallat olmuş ve tek dertleri sadece kendi menfaatleri olan şunlardan da bizi kurtar ya. Şunlardan da bizi kurtar. Yakamız bunlardan bir kurtulsun da ondan sonra ne olacaksa olsun. Allah o güne, o ana bizleri eriştirsin inşallah.